Bugün senin için Afyonkarahisar emlak piyasasına biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bayağı detaylı. Yani merkezden ilçelere, fırsat bölgelerinden tut da hani niş uzmanlık alanlarına kadar geniş bir analiz sunuyor.
Hı hı.
Bizim amacımız da bu analizden senin için en önemli, en işe yarar bilgileri, içgörüleri çıkarmak.
Aynen öyle.
Yani Afyon emlak piyasasında bir adım önde olman için ne lazım onu konuşacağız.
Tam olarak kaynaklar sadece Afyon merkezdeki bilinen gelişmeleri değil, mesela Uydukent gibi yeni yerleri değil, aynı zamanda Sandıklı gibi termal turizmle öne çıkan veya Bolvadin, Emirdağ gibi hani tarımsal potansiyeli yüksek ilçelerin dinamiklerini de masaya yatırıyor.
Anladım.
Ama tabii şunu unutmamak lazım, kaynaklar da belirtmiş zaten, emlak piyasası dediğimiz şey durmuyor, sürekli değişen, nefes alan bir yapı.
Doğru.
O yüzden buradaki analizler değerli bir başlangıç noktası ama güncel durumu, yerel dinamikleri sahada teyit etmek her zaman şart.
Bu önemli bir uyarı gerçekten. Peki bu keşif yolculuğunda nasıl bir yol izleyeceğiz?
Şöyle yapalım.
Önce Afyonkarahisar merkez ve ilçelerindeki öne çıkan bölgelere, yani hangi alanlarda uzmanlaşmak daha mantıklı olabilir ona odaklanacağız.
Tamam.
Sonra başarılı bir emlak danışmanlığı için olmazsa olmazlar neler? Özellikle hukuki ve etik konulara gireceğiz.
Hı hı.
En sonunda da günümüzün gerçeği, yani etkili pazarlama ve müşteri bulma stratejileri. Onları konuşacağız.
Güzel. Yani temel amacımız bu incelemenin sonunda senin Afyonkarahisar emlak piyasasındaki potansiyeli daha net görmeni sağlamak.
Evet.
Belki de işte benim uzmanlık alanım bu diyebileceğin bir niş belirlemene yardımcı olmak. Yani hangi bölgede ne tür fırsat var, hangi müşteri kitlesi hedeflenmeli, onlara nasıl ulaşılır? Bu soruların cevaplarını arayacağız beraber.
Harika. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Afyonkarahisar merkezdeki fırsatlarla giriyoruz konuya. Kaynaklar bazı mahallelerin altını çiziyor sanki, değil mi?
Evet, özellikle yeni gelişen konut bölgeleri bayağı hareketli görünüyor. Mesela Uydukent, Erenler, Ali İhsan Paşa gibi mahalleler. Buralar daha çok modern, site tarzı yapılaşmanın olduğu yerler.
Anladım. Kimler tercih ediyor peki buraları?
Genellikle daha genç aileler, memur kesimi. Yani buraya odaklanan bir danışman için orta üst ve lüks segment konut satışı kiralama süreçlerinin hani profesyonel yönetimi.
Kiralama yönetimi de önemli yani.
Tabii. Bir de özellikle yeni site projelerinin pazarlaması ciddi fırsatlar barındırıyor. Bu sadece metrekare satmak değil aslında, biraz da yaşam tarzı sunmak demek.
Peki ya şehrin merkezi?
Daha eski ama köklü mahalleler. Kaynaklarda Marulcu, Dairecep, Hoca Ahmet Yesevi gibi isimler de vardı. Orada durum farklı mı?
Orada işin rengi değişiyor tabii. Dinamikler kesinlikle farklı. Merkeze yakınlık demek, her şeyden önce ticari potansiyel demek.
Dükkanlar, ofisler.
Aynen, dükkanlar, ofisler bu bölgelerde daha ön planda. Bir de yapı stoğu daha eski olduğu için kentsel dönüşüm projeleri için de bir potansiyel var.
Ha, kentsel dönüşüm.
Evet, burada uzmanlaşmak isteyenler için ticari gayrimenkul kiralama ve satışı, dönüşüm süreçlerinde danışmanlık vermek, hem mülk sahiplerine hem yatırımcılara, bir de yatırım amaçlı belki hani alınıp yenilenip değer katılacak konutlar daha cazip olabilir. Ama kentsel dönüşüm başlı başına özel bir alan, onu da bilmek lazım. Hem fırsatları hem riskleri var.
Anlıyorum. Bir de Afyon'da göz ardı edilemeyecek bir faktör var. Üniversiteler. Yani Afyon Kocatepe Üniversitesi, AKÜ, bir de Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi, AFSÜ. Bu üniversitelerin çevreleri de kendi pazarını yaratıyordur mutlaka. Bu hep böyledir ya, üniversiteler kendi mikroekonomisini yaratır. Afyon'da nasıl peki durum?
Hem de nasıl? Üniversite çevreleri demek, özellikle öğrenciye yönelik kiralık ve stüdyo daireler için sürekli hani canlı bir pazar demek.
Sürekli talep var yani.
Aynen. Burada uzmanlaşmanın anahtarı genelde daha küçük metrekareli ama birim başına kira getirisi yüksek olabilen konutlara odaklanmak. Ama iş sadece kiralamayla bitmiyor.
Nasıl yani?
Öğrenciye yönelik mülk ve bina yönetimi hizmetleri sunmak da önemli bir niş olabilir. Hani yatırımcılar açısından da düşünürsek, düzenli gelir getiren yönetimi profesyonelleştiğinde karlı olabilecek bir segment burası.
Anladım. Merkezdeki resmi aşağı yukarı çizdik gibi. Peki Afyonkarahisar'ın ilçelerine doğru gittiğimizde, daha spesifik niş alanlara baktığımızda ne görüyoruz? Kaynaklar termal turizm, tarım ve sanayiyi işaret ediyor özellikle.
Evet, ilçelerin her biri kendine özgü bir potansiyel taşıyor. Mesela termal turizm deyince akla hemen Sandıklı geliyor veya İhsaniye'deki Gazlı Göl.
Doğru.
Buralarda oyunun kuralları biraz daha farklı tabii. Devre mülkler, termal otel yatırımları veya bu tesislere yakın, belki ikinci konut gibi düşünülebilecek evler revaçta.
Ha, yani bildiğimiz konut piyasasından farklı.
Tamamen. Bu durum termal gayrimenkul danışmanlığı diye ayrı bir uzmanlık dalını ortaya çıkarıyor aslında veya sadece devre mülk alım satımına odaklanmak bile başlı başına bir niş olabilir. Müşteri profili de farklı, beklentiler de.
Afyon için tarım ve hayvancılığın önemi de çok büyük tabii.
Bolvadin, Emirdağ, Şuhut gibi ilçeler. Bu açıdan nasıl bir potansiyel sunuyorlar?
O ilçeler tarımsal gayrimenkul açısından adeta bir hazine gibi. Sadece ekilip biçilen araziler değil konu, aynı zamanda modern besi çiftlikleri, tarımsal depolar, özellikle soğuk hava depoları gibi yapılar ciddi bir ihtiyaç ve yatırım alanı.
Ama bu alanlar özel bilgi gerektirir herhalde.
İşte işin güzelliği de zorluğu da burada yatıyor. Gerçekten derin bir uzmanlık gerektiriyor. Neredeyse ayrı bir meslek gibi bilgi birikimi lazım. Yani sadece arazi alıp satmak değil olay. Büyük yatırımcılar için doğru lokasyonu bulmak, belki belirli teşviklerden yararlanabilecek arazileri tespit etmek, tarımsal mevzuata, toprak analizlerine hakim olmak gerekiyor. Tarımsal gayrimenkul uzmanlığı ciddi bir iş yani.
Anladım. Bir de sanayi faktörü var. Organize sanayi bölgeleri, yani OSB'ler ve çevresindeki hareketlilik emlak danışmanları için ne anlama geliyor?
OSB'ler kendi ekosistemlerini yaratıyor biliyorsun. Sanayi imarlı arsalar, fabrika binaları, lojistik merkezleri, depolar ve tabii ki buralarda çalışan insanlar için konut ihtiyacı.
Evet, işçi konutları.
Aynen. Tüm bunlar OSB çevrelerinde emlak hareketliliğini tetikliyor. Bu da bizi sanayi ve lojistik gayrimenkul danışmanlığına getiriyor. Bu alanda çalışmak demek, genellikle kurumsal müşterilerle muhatap olmak demek, onların üretim, depolama, lojistik gibi çok özel ihtiyaçlarını anlamak ve genellikle daha büyük ölçekli işlemleri yönetmek demek. Farklı bir dil, farklı bir uzmanlık gerektiriyor bu da.
Anlattıklarından anladığım kadarıyla Afyonkarahisar'da ben her işi yaparım demek pek mantıklı değil. Yani belirli bir alana ya da bölgeye odaklanmak, yani nişleşmek başarı şansını arttırıyor gibi. Kaynaklar da uzmanlaşmanın altını çiziyor zaten.
Kesinlikle öyle. Uzmanlaşma, yani bir gayrimenkul tipine konut, ticari, arsa, termal neyse artık veya coğrafi bir bölgeye, mesela belirli mahallelere veya bir ilçeye odaklanmak, o alanda herkesten daha bilgili olmanı sağlıyor.
Derinlemesine bilgi.
Aynen. Bu derinlemesine bilgi de seni müşterinin gözünde güvenilir uzman yapıyor. Rekabette sıyrılmanın en etkili yollarından biri bu. Her şeyi bilen yerine bu konuyu en iyi bilen olmak her zaman daha değerli.
Uzmanlaşmak kadar seçilen o bölgeye hakim olmak da kritik o zaman. Yani sadece harita üzerinde bilmek yetmez, sokağını, insanını, potansiyelini hissetmek lazım.
Tam olarak bu. Seçtiğin bölgenin sadece güncel metrekare fiyatlarını bilmek yetmez ki. Orada yaşayan insanların sosyoekonomik profili ne? Belediyenin imar planları ne diyor? Yakın ve orta vadede ne olacak? Bölgenin demografik yapısı değişiyor mu? Yeni projeler geliyor mu?
Tüm detaylar önemli.
Çok önemli. Tüm bu detaylara hakim olmak gerekiyor. Sonuçta emlak işi sadece taşınmaz değil, aynı zamanda o bölgenin ruhunu, insanını, geleceğini anlamak demek.
Yerel bilgi bu yüzden sadece bir avantaj değil, bir zorunluluk. Bu bilgi hem doğru fiyatlama yapmanı sağlar hem de müşteriye bak burası 5 yıl sonra şöyle olabilir diyebilecek öngörüyü verir sana.
Günümüz koşullarında teknoloji kullanımı da artık şey değil, lüks değil, zorunluluk oldu sanırım. Profesyonel sunumlar, dijital pazarlama bunlar olmadan olmaz gibi.
Rekabette geri kalmamak için kesinlikle şart. Yani mülkün albenisini ortaya koyan kaliteli fotoğraflar, potansiyel alıcının evi gezmeden fikir edinmesini sağlayan videolar, hatta 360 derece sanal turlar artık fark yaratıyor.
Özellikle uzaktaki yatırımcı için herhalde.
Tabii, özellikle şehir dışından veya yurt dışından yatırımcı çekmek istiyorsan bu teknolojik sunumlar hayati önem taşıyor. Bir de sosyal medya ve emlak portalları gibi dijital kanalları etkin kullanmak doğru kitleye en hızlı şekilde ulaşmanın yolu.
İşin bir de görünmeyen ama çok kritik bir yüzü var. Hukuki detaylar. Kaynaklar, imar kanunu, tapu mevzuatı, kira hukuku, vergilendirme gibi konularda bilgi sahibi olmanın altını çiziyor. Hatta Afyon özelinde tarım arazileri ve miraslı mülkler konusuna ekstra dikkat çekiyor. Neden bu kadar önemli bu hukuki bilgi?
Çünkü emlak danışmanının görevi sadece alıcıyla satıcıyı buluşturmak değil. Aynı zamanda her iki taraf için de hukuki olarak güvenli bir zemin oluşturmak. Özellikle Afyon gibi tarımsal arazilerin, hisseli tapuların, miras yoluyla geçmiş ve üzerinde belki de yıllardır işlem yapılmamış mülklerin yaygın olduğu bir yerde bu daha da kritikleşiyor.
Riskler daha fazla yani.
Tapu kaydında gözden kaçacak bir şerh, bir ipotek veya belediyedeki imar durumunda bilinmeyen bir kısıtlama sonradan çok büyük sorunlara yol açabilir. Tarım arazilerinin vasfı ne? Kullanım izinleri, mirasçılar arasında anlaşmazlık potansiyeli var mı? Bu gibi konulara hakimiyet hem danışmanı hem de müşteriyi olası risklerden korur. Bilgi eksikliği burada sadece para kaybettirmez, itibar da kaybettirir.
Bu hukuki çerçeve kadar sahada dikkat edilmesi gereken pratik noktalar ve etik duruş da önemli tabii. Kaynaklar bu konuda nelere vurgu yapıyor?
En başta gelen kural, her işleme konu olacak taşınmazın tapu kaydını ve belediyedeki güncel imar durumunu bizzat kontrol etmek.
Mutlak.
Şahsen kontrol etmek diyor, arsanın üzerinde yapılaşma izni var mı, planlarda bir değişiklik öngörülüyor mu? Özellikle arsa ve tarla gibi hani spekülasyona daha açık mülklerde bu kontroller kötü niyetli girişimleri veya dolandırıcılığı önlemenin ilk adımı.
Yetki belgesi konusu da sektörde hep konuşulur. Kaynakların yaklaşımı nasıl bu konuda? Profesyonel çalışmak için şart mı diyorlar?
Kaynaklar bu konuda net. Profesyonel çalışmanın gereği, pazarlaması üstlenilen her mülk için mülk sahibiyle yazılı, süreli ve kapsamı net bir şekilde belirlenmiş bir yetki belgesi, yani portföy sözleşmesi imzalamaktır.
Yazılı anlaşma şart.
Kesinlikle. Bu hem danışmanın harcadığı emek ve zamanın karşılığını güvence altına alır, hem de mülk sahibiyle olan ilişkiyi şeffaf ve resmi bir zemine taşır. Hani söz uçar yazı kalır derler ya, o hesap. Sözleşmesiz iş yapmak, belirsizlik ve potansiyel anlaşmazlık demek.
Ve tabii etik ilkeler, şeffaflık, dürüstlük, güvenilirlik. Bunlar olmadan uzun soluklu başarı zor olsa gerek Afyon gibi bir yerde.
Zor değil, imkansız. Özellikle Afyonkarahisar gibi yerel ilişkilerin, tavsiyelerin, hani kulaktan kulağa yayılan itibarın çok önemli olduğu bir pazarda güven her şeydir. Şeffaf olmak, yani bildiğin her şeyi, mülkün kusurları dahil dürüstçe paylaşmak.
Kusurları bile mi?
Tabii. Fiyatları yakay olarak şişirmemek, hem alıcının hem satıcının haklarını dengeli bir şekilde gözetmek, bunlar kısa vadede belki küçük kazançlardan feragat etmek anlamına gelse bile uzun vadede sana sadık müşteriler ve sağlam bir itibar kazandırır. Güven bir kere sarsıldı mı tamiri çok zordur.
Doğru fiyatlama ve yatırım tavsiyesi verebilmek için de sağlam bir piyasa analizine ihtiyaç var anladığım kadarıyla. Kaynaklar buna da değiniyor. Yani diyorsun ki içgüdüsel fiyatlandırma veya piyasa böyle abi demek yerine rakamlarla konuşmak lazım. Veri olmadan güvenilir olmak mümkün mü gerçekten bu devirde?
Kesinlikle mümkün değil. Yani duyumlarla, komşunun ne dediğiyle veya tamamen kişisel tahminlerle fiyat belirlemek ya da yatırım tavsiyesi vermek profesyonellikle bağdaşmaz. Güvenilir danışman olmanın yolu düzenli olarak çalıştığın bölgeye özel mikro piyasa analizleri yapmaktan geçiyor.
Mikroanalizler.
Evet, benzer mülkler gerçekte kaça satılmış, bölgedeki arz talep dengesi nasıl, mülkler ortalama ne kadar sürede el değiştiriyor veya kiralanıyor. Bu verilere hakim olmak sana hem mülkünü pazarlarken gerçekçi bir fiyat belirleme gücü verir, hem de yatırımcı müşterilerine sağlam veriye dayalı tavsiyelerde bulunma imkanı tanır. Veri senin en güçlü argümanın ve güvenilirlik belgendir aslında.
Peki, tüm bu hazırlıklar yapıldı diyelim, bilgi ve donanım tamam. Sıra işin en can alıcı kısmına geldi, pazarlama ve müşteri bulma. Önce elimizdeki ürünü, yani portföydeki taşınmazı nasıl en iyi şekilde sunarız ona bakalım mı?
Bakalım, sunum gerçekten kritik. İlk izlenim artık çoğunlukla dijitalde oluşuyor.
Evet, ilk bakış online.
Bu yüzden profesyonel, kaliteli ve mülkün en iyi yönlerini gösteren fotoğraflar şart. Mümkünse geniş açılı lenslerle çekilmiş aydınlık fotoğraflar.
Büyük araziler, çiftlikler veya özel ticari mülkler için drone ile havadan çekim yapmak mesela müthiş bir etki yaratabilir.
Drone çekimi fark yaratır tabii.
Kesinlikle. İlan metinleri de sadece kelepir, kaçmaz fırsat gibi klişelerden ibaret olmamalı. Mülkün tüm teknik özelliklerini, avantajlarını ama varsa dezavantajlarını veya bilinmesi gereken yasal durumunu, tapu niteliği, iskan durumu, imar bilgileri gibi açık, net ve dürüst bir dille anlatan detaylı metinler hazırlanmalı. Yani o ilk dijital karşılaşma, fotoğraf ve açıklama anlaşmanın kaderini daha en başından belirleyebiliyor.
Dijital pazarlamada hangi kanallar öne çıkıyor peki? Portallar, sosyal medya?
Emlak portalları tabii ki ana platformlardan ama sadece standart bir ilan girmek yerine hani öne çıkarılmış, belki premium üyeliklerle desteklenmiş ilanlar daha fazla görünürlük sağlıyor. Sosyal medya ise özellikle hedef kitleye doğrudan ulaşmak için çok güçlü.
Hedefli reklamlarla mı?
Evet, Facebook ve Instagram'da Afyonkarahisar ve çevresindeki belirli demografik özelliklere sahip kişilere yönelik reklamlar yayınlamak potansiyel alıcıları çekebilir. Hatta mülkün türüne göre TikTok bile kullanılabilir belki. Bir de Google My Business yani Google Benim İşletmem kaydı oluşturup ofisinin veya hizmetlerinin haritalarda görünmesini sağlamak ve memnun müşterilere online yorum yapmaya teşvik etmek de dijital itibar ve bulunabilirlik açısından çok önemli.
Peki ya eski usul yöntemler? Hani branda asmak, eşle dostla konuşmak. Bunlar hala işe yarıyor mu?
Hem de nasıl yarıyor? Özellikle yerel pazarda dijitalle geleneksel yöntemleri birleştirmek en iyi sonucu veriyor bence. Mülkün üzerine asılacak profesyonel tasarımlı, iletişim bilgileri net olan bir satılık veya kiralık brandası hala en etkili ve doğrudan pazarlama araçlarından biri.
Görünürlük sağlıyor.
Tabii bir de bölgedeki diğer profesyonellerle, örneğin muhasebecilerle, avukatlarla, müteahhitlerle, hatta esnafla kurulacak iyi ilişkiler ve işbirlikleri de beklenmedik portföy veya müşteri yönlendirmeleri sağlayabilir. Networking her zaman gücünü koruyor.
Portföyü pazarlamayı anladık. Peki sıfırdan müşteri bulmak, yani potansiyel alıcı veya satıcı portföyü oluşturmak için neler yapılabilir? Kaynaklar çevrenin ve ağ kurmanın, yani network'ün önemine değiniyor.
Evet, ilk adım genellikle en yakın çevredir. Aile, arkadaşlar, daha önceki memnun müşteriler, onlardan gelecek referanslar en değerli müşteri kaynağı olabilir gerçekten.
Referanslar önemli.
Çok önemli.
Bunun ötesinde uzmanlık alanına göre hareket etmek lazım. Mesela ticari veya sanayi gayrimenkulüne odaklanıyorsan, Afyon Ticaret ve Sanayi Odası'nın sanayici derneklerinin etkinliklerine katılmak, iş dünyasıyla doğrudan temas kurmak çok faydalı olabilir.
Konut odaklı çalışıyorsan, yerel etkinlikler, okul aile birliği toplantıları bile potansiyel bağlantılar sunabilir.
Sahada birebir çalışmak yapmak, yani kapı çalmak hala bir yöntem mi sence?
Özellikle belirli bir bölgede uzmanlaşıyorsan, evet. Buna tarama çalışması da denir sektörde. Uzmanlaştığın mahallede veya sitede kapıları çalıp kendini tanıtmak, bir broşür veya kartvizit bırakmak, satmayı veya kiralamayı düşünen var mı diye sormak hala sonuç verebilir.
İlginç. Ayrıca bir satışı veya kiralamayı başarıyla tamamladığında o mülke astığın satıldığı veya kiralandı kartı sadece bir bilgilendirme değil, aynı zamanda senin o bölgedeki başarının ve aktif olduğunun bir kanıtıdır. Bu, komşular nezdinde güven oluşturur ve iş bitirici imajı yaratır.
Son olarak dijital kanallardan potansiyel müşteri verisi toplama yöntemleri de var, değil mi? Web sitesi, reklam kampanyaları falan.
Kesinlikle. Buna dijital pazarlamada lead generation yani potansiyel müşteri adayı oluşturma diyoruz. Eğer bir web siten varsa buraya gayrimenkulünüzün değerini ücretsiz öğrenin gibi bir form koyarak veya sektörle ilgili faydalı bilgiler içeren bir e-posta bültenine abonelik sunarak ilgili kişilerin iletişim bilgilerini toplayabilirsin.
Veri toplamak yani.
Aynen. Sosyal medyada ise Afyonkarahisar'da yatırım fırsatları veya size uygun kiralık evi bulalım gibi hedefli reklam kampanyalarıyla doğrudan hizmetlerinle ilgilenebilecek kişilere ulaşıp onlardan talep toplamak mümkün.
Peki tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak. Afyon pazarında başarılı olmak isteyen biri için anahtar çıkarımlar neler olurdu? Sanki birkaç nokta iyice öne çıktı gibi.
Evet, özetleyebiliriz. Birincisi, genelci olmak yerine Afyon'un sunduğu niş alanlardan birinde, bu termal turizm olabilir, tarımsal araziler olabilir, kentsel dönüşüm, öğrenci yurtları neyse, derinlemesine uzmanlaşmak gerekiyor.
Uzmanlaşma şart.
İkincisi, Afyonkarahisar'ın sosyal dokusunu ve iş yapış kültürünü iyi anlayarak, güvene dayalı, şeffaf ve etik ilkelerden kesinlikle taviz vermeyen bir çalışma modeli benimsemek şart.
Güven çok önemli.
Üçüncüsü, özellikle hukuki açıdan karmaşık olabilen miraslı mülkler, hisseli tapular, tarım arazilerinin durumu gibi konularda hem kendini sürekli güncel tutmak hem de müşteriyi doğru ve eksiksiz bilgilendirerek riskleri minimize etmek hayati önem taşıyor.
Hukuki güvence.
Aynen. Ve son olarak dijital dünyanın sunduğu imkanları, profesyonel sunum, hedefli reklamlar, online itibar yönetimi, geleneksel yöntemlerle yani güçlü network, yerel hakimiyet ve saha çalışmasıyla birleştiren entegre bir pazarlama stratejisi uygulamak gerekiyor. Yani hem yerel müşteriye hem de dışarıdan gelecek yatırımcıya ulaşabilmenin yolu buradan geçiyor.
Çok net bir özet oldu bu.
Bu analiz gerçekten de Afyonkarahisar emlak piyasasına girmek veya buradaki etkinliğini arttırmak isteyenler için sağlam bir yol haritası sunuyor diyebiliriz.
Kesinlikle bir temel oluşturuyor ancak tekrar vurgulamak isterim ki en iyi analiz bile sahadaki canlı dinamiklerin yerini tutmaz. Emlak piyasası sürekli değişir, yeni fırsatlar doğar, bazı trendler geçerliliğini yitirir.
Sürekli takip etmek lazım yani.
Aynen öyle. Bu yüzden başarılı olmak için sürekli piyasayı koklamak, öğrenmeye açık olmak ve değişime hızla adapte olabilmek gerekiyor. Esneklik ve güncel kalmak belki de en önemli yetkinlikler bu işte.
Bu harika bir kapanış noktası oldu. O zaman sana son bir düşünce egzersizi bırakalım. Tüm bu konuştuklarımızın ışığında sence Afyonkarahisar emlak piyasasında bugün için yeterince fark edilmemiş, belki de tam sana göre olan bir sonraki büyük fırsat potansiyeli taşıyan başka hangi gizli kalmış niş alanlar olabilir? Cevap belki de bu kaynakların işaret etmediği senin kendi gözlemlerinle keşfedeceğin bir yerdir.